Şahnahan'la Tepeköy, Bindal, dört köyün suyu kanalı için biz şu anda bunun için buradayız. Biz bunu haftalarda 4 aydır su kesilmiş, karayollarına burada bir Gülsüm Hanım var. Onlara söyledik. Elazığ'a gittik. Burada bu işin sebebi hepsi başta bu Arif Bey, DSİ Müdürü. Çünkü biz Elazığ'a gittik, karayol dedi ki kardeşim bu su sığmıza dedi, 1500'lük yaz dedi, 2000'lik yaz, biz yapıyoruz dedi. Bu tamam dedi. Bülent Bey aradı, Malatya Milletvekili Bülent Bey aradı. Biz DSİ Genel Müdürü'ne gittik, başkanla, Şahnahan muhtarlarıyla. Dediler tamam geldi şey dedi. Bunu geldi ki yine bindik. Aradım dedim Arif Bey sen niye böyle yaptın? Bu su sığmasa yarın bu yolu söküp de altına boru koyma imkanımız yok. Köy susuz kalır. 2000'lik boru koyacaklardı. En az 1500'lük biz boru istiyoruz. Şu anda sizin de gördüğünüz gibi su caşıyor. Boruya sığmıyor. Binlik boru attı buraya. Biz bunu söyle söyle Vali Bey dedi ki Sayın Valim ben ölçmüşüm su sığar. Vali Bey de en son dedi ki siz gidin suyu bırakın dedi. Sığmıyorsa bana söyle. Biz Vali Bey'de randevu aldık. Biz dün de çağırdık gel dedim Arif Bey gel bak. Su cakıyor bu kanal hep yıkılır. Su gitmiyor köye. Biz en az şu anda 2-3 gever su eksik gitti. Bu eksik demek en az 1000 5000 arazinin susuz kalması demektir. Ha şimdi biz ne yapacağız kardeş? Köylü şimdi en az 5000 arazi susuz kalacak. Bu kanal bu şekil bırakır, biz su şimdi kesmesek hep caşı bu kanal hep yıkılır. Bu kanal yıkılırsa biz 7 ayda bu kanalı yapamazız.